Yer Eşen Çayı'nın çıktığı nokta. Burası Ören Kanyonu diye geçiyor. Bir de suyu basınçlı suyla elektrik üretiliyor burada. Aşağı kısımda şeyler var. Balık çiftlikleri var. Ören Çay'ın çıktığı nokta burası işte. Şimdi buraya bakmaya geldik. Burada çok fazla hareketlilik var. Yani beni burada durdurmazlar. Yani burası tamam çok güzel. Çok iyi. Ama dediğim gibi su problemi zaten yok. Olay bu. Buradan aşağıdan çiftlikler başlıyor. Şu karşıda işte burası da çiftlik. Balık çiftliği. Yani velhasıl kelam tırt, burası da tırt. Başka yere bakacağız. Geldik, baktık, gördük. Sıkıntı yok. Yani denklem şu. Şu anda benim durduğum yer bu çayın çıktığı nokta burası. Eşen Çayı'nın başlangıcı ve şu anda ben sonundayım. Garip bir durum işte. <laughs> Yapılacak bir şey yok. Ben aramaya devam. Burası çok uzun süre durursam burada sıkıntı çıkar. Onu bilir, onu söylerim. Yani Çetin de çay yapalım, içelim dedi. Okey. Sıkıntı yok. İçelim. Bilgi vereyim dedim. Merak edenler olursa. Biz aramaya devam. Hadi bay bay.